Şimdi arkadaşlar okul isimli veri tabanımızı oluşturmuştuk, boş veri tabanını. Şimdi böyle bir veri tabanını S Q L kodlarıyla nasıl yaparız? İşte bunu yapabilmek için şöyle bir şey yapacağız. Database üzerine geldiğim zaman bir seçenek çıkıyor mu? Çıkmıyor. Yukarıya geldim. Burada çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya geldiğimde burada new query, sorgu cümlecikleri yazmak için yeni query, sorgulama adı altında bir seçeneğimiz var. S Q L sunucusunun isminde bunu yapıyoruz. Bunu ben buradayken ee, yapıyorum. Bakalım new query dedim. Şöyle bir pencere geldi. Ee, S Q L query bir S Q L şeklinde yazıyor. Burada şimdi S Q L kodları yazacağım. Yeni bir veri tabanı oluşturmak için e, komutumuz şu arkadaşlar. Boş bir veri tabanı oluşturacağız. Create. Create oluşturmak demek. Ne oluşturacağız? Database. Veri tabanı oluştur demek. Peki yeni veri tabanımızın ismi de ne olsun? Yani bir kuruluşla alakalı olsun. Mesela e, bilgisayar bölümü olsun. Evet. Bilgisayar bölümüyle ilgili bir veri tabanı olsun. Veri tabanımızın adı bu olsun istedik. Ve şöyle bir e, komutumuz var. On primary. Bunu kullanmadan da önce şu şekilde devam edelim. Daha sonra arkadaşlar bu e, veri tabanı dosyamızın özelliklerini belirleyeceğiz. Şimdi yukarıda seçerek yapmıştık bir önceki örneğimizde. Evet. File name, dosya adı da bilgisayarın içindeki dosya adı da ne olsun? Onu belirleyeceğiz. Eşittir diyorum. Şöyle bir tırnak açıyorum. Bu bilgisayarımızın mesela bu sefer nerede olsun? D sürücüsünde bir yerde oluşturulsun. Bilgisayarın D sürücüsünde oluşturulsun. Benim bilgisayarımın D sürücüsü var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Burada oluşturulsun. Tamam mı? D'yi gösteriyor şu anda. Burada D sürücüsünde adı bilgisayar olsun. Dosya adı olarak da. Bilgisayar bölümü demiştik database adına. Dosya adı ise bilgisayar olsun istiyorum. Ee, bilgisayar nokta M D F dosya uzantısında belirtmek zorundayız. Peki M D F nedir? Microsoft Data File demek. Tamam mı? Bunu yazıyorsunuz ve tırnağı kapatıyorum. Ve tırnağı kapattıktan sonra şimdi Bunu bir alta alacağım şöyle. Dosya adı bu olsun dedik. Daha sonra dosyanın boyutu ne olsun? Size. Tabii şurada bir virgül kullanmamız gerekiyor. Size diyorum. Bakalım. Size dedim. Dosyanın boyutu ne olsun? üç megabayt için üç bin yetmiş iki kilobayt yazıyorum. Evet. üç megabayt demek bu. Maksimum boyutu ne olsun? Max size eşittir diyorum. Evet. Max size, evet. Unlimited. Maksimum boyutu limitsiz olsun. Yani unlimited yazdık onun için. Dosyanın boyutu nasıl artsın? O arada file grow diyoruz. Evet, growth eşittir bin yirmi dört kilobayt. Evet, parantezi kapattım. Şurada şimdi şöyle bir hata verdi. Ee, bakalım bu hatanın sebebini bulmaya çalışıyorum. Evet. Şurada şunu söylememiz gerekiyor. File name diyor, dosya adı, ama veri tabanının isminin ne olacağını e, da şurada belirtmemiz gerekiyor. Ondan önce bir eksikliğimiz vardı. Name eşittir bilgisayar virgül dedim. Evet, başka ne eksikliğimiz var? Bir de şöyle bir ifade var standart olarak. On primary. Evet, bunu yazdım. Bu arkadaşlar create database, oluştur veri tabanı bilgisayar bölümüymüş veri tabanının ismi. On primary. Adı bilgisayar olacak. Dosya adı da bilgisayarın içinde, bizim bilgisayarımızın içinde saklanırken bilgisayar nokta M D F olacak. Size'ı üç bin yetmiş iki kilobayt olacak. Yani bu şekilde yazdım. Bunu arkadaşlar çalıştırmak istiyorsak bu komut dosyası, bu komut satırlarını execute seçeneğine basıyoruz ve çalıştırdık. Bakalım D sürücüsünde oluşturdu mu? Evet arkadaşlar, D sürücüsünde bilgisayar isimli veri tabanı dosyasını oluşturdu. Bir de burada oluşturdu mu diye bakalım. Burada şu anda oluşturmuş mu? Evet, bir şey görünmüyor. Oluşturup oluşmadığı konusunda evet. Şimdi ne yapacağız? Sağ tuşla tıklıyoruz. Arkadaşlar sunucumuzun üzerinde bakalım burada refresh var mı?
Evet, refresh var. Refresh dedim. Burası daralttı. Tekrar artıya tıklıyorum. Bilgisayar bölümü isimli veri tabanı oluşturulmuş mu burada? Oluşturulmuş. Arkadaşlar sunucunun içindeki adı bilgisayar bölümü, bilgisayarın diskinde dosya olarak, dosya adı ise bilgisayarı. Bilginiz olsun. Bilerek farklı farklı yazdım. E, dosya adıyla e, sunucu içindeki adı farklı olabilir. Tamam mı? Bu şekilde arkadaşlar komut yazarak ne yapmış olduk? E, boş bir veri tabanı oluşturmuş olduk. Bunun içinde zaten e, tablolar yok şu anda. Bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Tabi sadece ben şu anda veri tabanını dosyasını oluşturmayı gösterdim. İstersek burada şunu da yapabiliyoruz. Log dosyası, yani kayıt dosyasının da e, kriterlerini belirleyebiliyoruz. Ama ben belirlemedim burada. Kendisi varsayılan olarak bir log dosyası oluşturdu. Aslında bunu ben oluştur demedim. Bilginiz olsun. Kendisi oluşturdu. Ve bu şekilde boş bir e, veri tabanı komutlarla nasıl yapılır? S Q L e, sorgu cümlecikleriyle nasıl yapılır? Bunu size göstermiş oldum.